Blackpink in your area.
Videoya hoş geldiniz aşklarım. Uzun süre sonra kötü bir haber ile karşınızdayım. Jennie birkaç gün sonra Paris Moda Haftası Chanel defilesi için bugün Paris'e gitti. on iki saatlik yolculuğun ardından Paris gidip oradaki oteline gitmiş. Fakat dört tane sözde fan Jennie'yi oteline kadar takip etmişler. Otele vardıktan sonra Jennie onları görmüş ve gülerek onlara el sallamış çünkü iyi fanlar olduklarını sandı muhtemelen. Ama sözde fanlar Jennie onlarla fotoğraf çekilmediği için ona hakaretler etmişler ve çirkinsin diye bağırmışlar. Jennie'yi de otelin kapısında beklemişler. Kız hepinize selam veriyor, el sallıyor, daha ne istiyorsunuz? Ünlü de olsa bir insanın özel hayatına saygı duymak çok mu zor? Jennie bunları hak etmiyor.